6 Şubat depremlerinden sonra iktidarın yeni bir rant politikası ve sürece dair bir yeni önermesi aslında Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın kurulması ve sonrasında da Kentsel Dönüşüm Kanunu'nun işte yeni maddeler eklenerek çıkartılması oldu. Ama bu Kentsel Dönüşüm Kanunu kendi içerisinde de aslında tutarsızlıkları ve rant odaklı bir uygulama sürecinin de önünü açıyor. Bunlardan bir tanesi daha önce kentsel dönüşüm sürecinde kent dışlarında yapılaşmamış alanlarda ilan edilen rezerv alanlar bu kez yapılaşmış alanlarda da ilan edilecek. Yani bir gün evde oturuyorsunuz, sizin evinizin olduğu yerlerde rezerv alanlar olarak ilan edilebilir. O zaman sizin buna dair söyleyecek bir sözünüz, çünkü yargı süreçleri de çok kısa işlediği için sizin evinizin bulunduğu yer çok değerlidir mesela, alıp sizi başka bir mekana taşıyabilir, başka bir bölgede yer gösterebilir. Hatta bu konuda diyelim ki yerinde inşa edilecekse kentsel dönüşüm sürecinde ve sizin bunu ödeyebilecek, çünkü sizden katkı payı isteyecek, ödeyebilecek paranız yoksa Kentsel Dönüşüm Başkanlığı biz bunu karşılarız ama o zaman tapuya ortakçı oluruz. İşte siz belli bir süre kullanım hakkını alırsınız, sonrasında da siz işte öldüğünüzde diyelim hazineye geçer. Bu da aslında bir anlamda ödeme güçlüğü içerisinde olan insanların evlerini yenilerken aslında evlerine ortakçı çıkma yaklaşımını getiriyor ve aynı zamanda yerleşim alanlarında rezerv alanlar ilan ettiği için de dolayısıyla malınız artık sizin malınız olmuyor, eviniz artık sizin eviniz olmuyor. İktidarın inisiyatifine kalmış bir durumda. Bu aslında mülkiyet hakkının ihlali ve mülkiyet hakkının gaspı anlamına geliyor. Yine kentsel dönüşüm alanında böyle tekil yapılarda riskli yapı tartışmaları sürecinde işte kat maliklerinin 3'te 2 çoğunluğu aranıyordu. Şimdi bunu salt çoğunluğa çektiler. Tabii ki bir yapı gerçekten riskliyse, oradaki yaşayanlar açısından bir risk oluşturuyorsa %51'e bile ihtiyaç duyulmadan bunun gerçekten bir çözümünün üretilmesi gerekiyor. Ama iktidar o kadar yanlış uyguladı ki bugüne kadar çıkartılan kanunları. Dolayısıyla korkunç bir güvensizlik var. Yani nereyi beğenirse orayı rezerv alanı ilan edebilir, nereyi beğenirse orayı kentsel dönüşüm alanı ilan edebilir. Ve bu süreç içerisinde de insanların işte o riskli yapımı, riskli değil mi, depreme dayanıklı mı, dayanıksızmış gibi kaygılarının üzerine başka bir rant organizasyonu gelebilir. Biz bunları görmedik mi? Gördük. Mesela 2012 yılında Van depreminden sonra çıkartılan 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüşmesi kanundan hemen sonra Cumhuriyet'in ilk toplu konut alanı ve Köklü Mahallesi, Saraçoğlu Mahallesi riskli alan ilan edildi. Yıkılacaktı o yapılar depreme karşı dayanıksız diye ve biz bunlara yargı yoluyla dava açtık ve iptal ettirdik. Bugün Saraçoğlu Mahallesi ayakta ise bizim iktidarın ilan ettiği riskli yapı ve dayanıksız yapı yaklaşımına karşı verdiğimiz mücadelenin sonucundadır. Yine benzer şekilde itfaiye meydanı riskli alan ilan edildi. Kentsel dönüşüm alanı ilan edilen çok tartışmalı yerler var. Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine aykırı yapılan Kaçak Saray'ın inşa edilmesi sürecinde Atatürk Orman Çiftliği'nde ağaçlandırılacak alanda 7 dönüm arazi kentsel dönüşüm alanı ilan edildi. Şimdi bütün bunları toplum gördüğünde dolayısıyla işte %51'e çekilmiş olması kat maliklerinin muvaffakatının kentsel dönüşümde kaygı yaratıyor. Burada gerçekten insanların güvenilir kurumlarla da karşı karşıya ve ortak akıl sürecini ortaya koyması gerekiyor. Onun için üniversitelerin devreye girmesi gerekiyor. Meslek örgütlerinin devreye girmesi gerekiyor. Bağımsız kuruluşların devreye girmesi gerekiyor. Bir yapının riskli olup olmadığına karar verebilmek için. Ama iktidar çok kolaylıkla hemen yık yap yaklaşımı içerisinde herkesin mülkiyetine çok rahatlıkla el koyabileceği, gasp edebileceği bir düzen kurmuş oldu bu kentsel dönüşüm kanunu ile birlikte. Yine yerel yönetimlerin yetkisinin de gasp edildiği bir süreçle karşı karşıya kalacağız bu kanunun uygulanması sürecinde. Çünkü rezerv alanı ilan edildiğinde rezerv alanın olduğu yerlerde iskan, ruhsat, projeler, bunların hepsinin onayları ve yapılması süreçleri Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na veriliyor. Bu aslında yerel yönetimlerin yereldeki yetkilerin elinden alınarak tekleştirilmesi anlamına geliyor. Bu da yerel yönetimler konusundan oldukça tartışmalı ve yerel yönetimlerin neredeyse ayağa kalkması gereken bir durum. Çünkü yerel yönetim seçimlerinin yaklaştığı bir dönemde iktidar kendisinin alamadığı yerel yönetimlerin olduğu bölgelerde çok değerli alanları rezerv alan ilan edebilir. Onların iskanını, ruhsatını, planlamasını ve proje süreçlerini kendi tekeline alabilir ve bunlar da kontrol edilemez noktalara gelebilir. Ez cümle şunu söyleyebiliriz. Bu kentsel dönüşüm kanunuyla birlikte eviniz artık sizin eviniz değil. Her an, her koşulda sizin evinizi iktidar ilan edileceği rezerv alanla birlikte elinizden alma potansiyeli yüksek. Öte yandan Ankara'da Cumhuriyet'in köklü mahalleleri Esat, Ayrancı, Emek, Bahçeli Evler, Gazi Osman Paşa gibi alanlarda da bu köklü mahallelerin korunması ve geliştirilmesi gerekirken Cumhuriyet'in çok önemli Bakış açısını ve planlamasını, mimarisini yansıtan yapıları kaybedebiliriz. Bu yüzden bir cumhuriyet yerleşkesi, cumhuriyet mahallelerinin tasfiyesiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Bu kanun gerçekten hepimizi mülkiyet açısından tedirgin ettirmesi gereken bir durum. Onun için ana muhalefet partisinin mutlaka Anayasa Mahkemesi'ne başvurması gerekiyor. Ama ilk uygulamalarda işte bir idari işlem olduğunda da meslek örgütleri olarak da o idari işlemin anayasaya aykırı olduğunu ispat etmek için biz de yargıya taşıyacağız. Kanunları doğrudan yargıya taşıyamıyoruz Anayasa Mahkemesi'ne meslek örgütleri olarak. Dolayısıyla toplumu bu konuda daha duyarlı olmaya, evine, malına, mülküne sahip çıkmaya, kafalarında bir soru işareti olursa da Mimarlar Odası Ankara Şubesi'ne bir telefon etmeye davet ediyoruz.